Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videomuzda oldukça kolay ve güzel bir model anlatacağız. Ben bu iki rengi kullandım. Açık mor ve açık pembe renklerini kullandım. Bir de yeşil tonunu kullandım arkadaşlar. Modelimize gelince çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. Modelimiz bu şekilde bir iğne oyasıydı. Tığ oyasına tasarlanmış hali. Şimdi ben vereceğim araya on iki tane tığ battısı yapacağım. Sizler vereceğiniz arayı istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. on tane tığ battısı var burada. İpimi tığ battısına sabitledim. üç adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. on bir oldu. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. on iki oldu. Şimdi on adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Geriye dönüyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıya girip on adet zincirimi sabitledim. üç adet zincir çekip düz yüzüne döndüm. Başına bir aldım. Bu on adet zincirli noktama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir çektim, sonra ikişer ikişer alıp çıktım. Başına üç kez aldım, girdim. iki çekiyorum. İkişer ikişer alıp çıkıyorum arkadaşlar ilmekleri. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir çektim. Sonra ikişer ikişer alıp çıktım. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girdim, kapattım. altı adet sık iğnesi yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedinciyi yuvada sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim, kapattım. Ortaya bir yuva oluşturdum bu şekilde. Şimdi yine yaprak yapacağız. Orta yuvamızı oluşturduk. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir çektim, sonra hep ikişer alıp çıktım. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra ikişer ikişer alıp çıkış yaptım.
beş zincir çektim. Son trabzan arası. Girip kapattım. altı adet sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi yuvada sabitledim. Hemen dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle girdim. üç zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. Bu birinci aram. üç adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. İkinci. üç adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandakinde kapattım. üç adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Bu şekilde vereceğimiz arayı ayarlıyoruz. Yani ben on iki tane tığ batısı yapıp dönüp on zincirle yuvam oluşturdum. Yine burada on iki tane tığ batısı yapacağım. Dönüp yuvam oluşturacağım arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Şimdi üst kısmına geçelim hep birlikte. Ben model amaçlı bir anlatım yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Yani on iki tane tığ batısı yaptıktan sonra dönüp bu yuvamı oluşturup yaprak kısmını ortada mutlaka bu yuvayı yapacağız. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi pembe rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden bu ortada oluşturmuş olduğumuz yuvaya giriyorum. İpimi sabitliyorum. üç zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. üç adet zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. iki kez üç zincir çekip kapattık yuvada. üç adet zincirle dönüş yaptım. İlk yuvama girdim, kapattım. üç zincir çektim. Devamındaki yuvama girip kapattım. Şimdi yine üç zincir çekip bu son kapattığım yuvayı bir kez daha kapatıp artırdım. Yuvayı üç kez ettim. üç zincirle dönüş yaptım. İlk yuvama girdim, kapattım. Bu birinci. üç zincir çektim. Devamındaki yuvama girdim. İkinci. üç adet zincir çektim. Devamındaki yuvama girdim. Üçüncü. üç adet zincir çekiyorum. Üçüncü yuvama bir kez daha kapatıyorum. Artırıyorum. dört yapıyorum. üç zincirle dönüş yaptım. İlk yuvama girdim, kapattım. Birinci. üç zincir çektim. Devamındaki yuvama kapattım. İkinci. üç zincir çektim. Devamındakine kapattım. Üçüncü.
üç zincir çektim, devamındakine kapattım, dördüncü. üç zincir çektim, devamındakine aynı yuvaya kapatıyorum, artırıyorum, beş yapıyorum. üç zincirle dönüş yaptım. İlk yuvaya girdim, kapattım, birinci. üç zincir çektim, devamındakini kapattım, ikinci. üç zincir çektim, devamındakini kapattım, üçüncü. üç zincir çektim, devamındakini kapattım, dört. üç zincir çektim, devamındakini kapattım, beş. Bu son battığım yere üç zincir çekip bir kez daha kapatıp artırıyorum, altı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yuvamız var şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum bu noktada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Dönüş yaptım. bir, iki yuva bırakıyorum. Üçüncüye girip kapatıyorum. Tekrar on bir zincir. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki yuva bırakıyorum. Sonuncu yuvama girip kapatıyorum. Bu şekilde. Düz yüzüne döndüm. Birinci sık iğnem, zincire girdim. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci. Beş sık iğnesi yaptım. beş zincir çektim, girdim, kapattım. beş sık iğnesi daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Yandaki yuvaya geçiyorum. beş sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim, girdim, kapattım. beş sık iğnesi daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bir adet zincir çekip ipimizi keselim. Hemen burayı da temizleyeyim. Şu anki işlemimiz budur. İster böyle de kullanabilirsiniz. İster şimdi burada olduğu gibi pıtırcığını da koyabilirsiniz buralara. Buraya da morla koyacağım arkadaşlar pıtırcığını. Mor rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradaki yuva düz yüzünden buraya giriyorum. İpimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu bir. dört adet zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu iki. dört zincir çektim, girdim, kapattım. üç. dört zincir çektim, girdim, kapattım. dört. dört zincir çektim, girdim, kapattım. beş. beş kez dört zincir çekip kapattım. Bir adet zincir çekiyorum. Aynı işlemi diğer noktada da yapıyorum. Bir adet zincir çektim, buraya girdim, pardon, tığımı sabitledim, girdim. dört zincir çektim, girdim, kapattım, bu bir. dört zincir girip kapattım, iki. dört zincir girip kapattım, üç. dört zincir girip kapattım, dört. dört zincir girip kapattım, beş. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bunları temizleyip dönelim. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. İnşallah da beğendiğiniz bir model olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.